Merhaba, ben Fatih. Yapay Zeka dersimin ödevi olan Matlab Onramp dersini işleyeceğiz bugün. En son kaldığımız ödevden itibaren <clears throat> beşinci bölüme geçmiştik. beşinci bölümde bize sütun şeklinde sayıları içine nasıl yazabiliriz onları göstereceğiz bugün. İlk başta e, anlatım videosu var. Onu izleyeceğiz. Daha sonra görevlerimizi, ödevlerimizi yapmaya geçebiliriz. Evet, ilk örneğimizde bize böyle <clears throat> bir e, örnek vermiş. İlk örneğimizi bu şekilde yapabiliriz. X değerimizi yazıyoruz. Daha sonra data altı virgül üç. Evet. Çalıştırmaya basıyoruz. Gördüğünüz gibi sonucumuz burada karşımıza çıkıyor. Satır şeklinde. Kontrolünü yapalım. <clears throat> Evet, kontrolümüzü yaptık ve doğru sonuç aldık. Bir sonraki örneğimize geçelim. Evet, bu örneğimizde de <clears throat> y eşittir data parantez içinde and virgül üç yazıyoruz. Çalıştıra basıyoruz. Gördüğünüz gibi sonucumuz çıkıyor. Kontrol etmeye basalım bir de. Evet, bir sorun çıkmadı. Üçüncü örneğimizi yapalım. Burada da z eşittir data parantez içinde and eksi bir virgül üç yazıyoruz. Çalıştırmaya basıyoruz. İşlemimiz karşımıza çıktı. Kontrol ettiğimizde bir sorun çıkmadı. Devam edelim. Evet.
Daha deminkinde birer birer elemanları alıyorduk. Burada e, birer satır ya da birer sütundaki elemanların hepsini sırasıyla alacağız. İlk örneğimizde density eşittir data parantez içinde iki nokta üst üste virgül iki çalıştır diyoruz ve gördüğünüz gibi bir, bir sütundaki bütün elemanları aldı. Bir öncekinde sadece bir satırdaki elemanları almıştık. Burada bir sütundaki bütün elemanları aldı. Kontrol edelim. Ve doğru. Devam edelim. İkinci örneğimize geçelim. Burada da volumes eşittir data parantez içinde iki nokta üst üste virgül and eksi bir iki nokta üst üste end. Evet. Çalıştıralım. Burada da gördüğünüz gibi üç ve dördüncü sütundaki iki, iki öğeyi aldı. üç ve dördüncü sütundaki. Kontrol edelim. Evet, doğru. Devam edelim. Bu örneğimizde P eşittir density density'nin elemanı altı. Çalıştıra basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tek satırdaki öğemiz karşımıza çıkıyor. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Bir sonraki örneğimize geçelim. Evet, bu örneğimizde de Q eşittir density parantez içinde iki, iki nokta üst üste beş çalıştıra basıyoruz. Gördüğünüz gibi işlem karşımıza çıkıyor. Kontrole tıklıyoruz ve başarılı bir şekilde yapıyoruz. Devam edelim.
<clears throat> Evet. Bu bölümde de istersek satırdaki verileri değiştirebiliyoruz. İlk örneğimizde V iki eşittir data parantez içinde iki nokta üst üste virgül end çalıştıra basıyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz sütunu seçip buraya karşımıza çıkartabiliyoruz. Kontrol ettiğimizde işlemimiz doğru çıkıyor. Bir sonraki örneğe geçelim. Bu kısımda V iki eş, e, V iki paranteze alıyoruz. bir yazıyoruz içine. Eşittir sıfır nokta beş sıfır nokta beş çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ikinci sütunumuz burada karşımıza çıkıyor. Kontrol edelim. Doğru. Devam edelim. Bu kısımda <clears throat> data parantez içinde bir virgül end parantez dışına çıkalım. O da eşittir sıfır nokta beş. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bütün, bütün sütunları sıra sıra karşımıza çıkartabiliyoruz. Kontrolümüzü yapalım. Ve gördüğünüz gibi kontrolümüz doğru çıkıyor. Bugünkü yapay zeka ödevimi tamamlamış bulunmaktayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.